Sen dur, ben bakarım.
Buyurun hanımefendi.
Yenilerini getireceğim. Biraz bekle lütfen.
Pekala hanımefendi.
Hanımım, ben büyük anneye kahvaltı hazırlayacağım.
Evet. Tamam. Dur dur, şekerini ölçmem lazım. Komaya sokacaksın. Sujata teyze tatile gitmese olmazdı zaten.
Doğru. Ha.
Canı isteyince tatile gidiyor.
Hanımefendi, ödemeyi alabilir miyim?
Tanrım, çamaşırcıyı unuttum. Pramila tut şunu.
Tamam.
Hemen dönerim. Çantamı nereye koydum?
Hmm.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Molly kızım, bak şu şekerime.
Harikasın büyük anne. Şekerin iyi durumda. Bir tatlıyı hak ettin. Versene Pramila.
Hmm.
Al bakalım.
Tatlı dediğin şey bu mu peki? Lütfen bana doğru düzgün bir tatlı ver. Bazen ihtiyarların da canı tatlı çeker kızım, değil mi?
Al bakalım.
Hmm.
Hmm. Sana tatlı bir öpücük verdim. Al bakalım. Ye tatlını. Ne oldu anne?
İşin bitti mi? Gel. Sabahtan beri bir şey yemedin. Otur bakalım.
Anne.
Yeter artık. Otur. Sabahtan beri koşuşturuyorsun. Dur artık. Otur biraz. Hadi. Al. Tek lokmada bitir bakalım.
Hanımefendi, bütün para vermişsiniz. iki bin rupi para üstü yok bende.
Geldim.
Hey hey. Sen şimdi git. Para üstü olduğu zaman gel. Paranı vereyim sana.
Ama hanımefendi...
Hadi. Hadi bakalım.
Anne, sen de dur artık.
Sen de mi? Aynaya baktın mı bugün? Doktordan çok hastaya benziyorsun. Bütün gün hastalarla uğraşırken yemene içmene dikkat etmezsen hasta olursun, öyle değil mi? Hı? Hadi kızım, bitir tabağını. Hemen geliyorum ben.
Merhaba kocacığım.
Molly, ben şu anda yoldayım. Cumartesi malum trafik oluyor biliyorsun. Yağmur da yağıyor hem. Seninle sinemada buluşuruz.
Tamam canım. Orada görüşürüz.
Tamam.
Bıktım artık. Büyük anne hiçbir şey yemiyor.
Meyve yer belki.
Belki.
Hanımefendi, paranızın üstünü getirdim. Ödemeyi alabilirim.
Molly, üçte sinemada buluşacağız, tamam mı?
Kunal, şu an burada işler karışık. Aa, sinemada görüşürüz olur mu?
Peki tamam.
Kapattım.
Anne.
Efendim kızım.
Anne ben çıkıyorum.
İyi de bugün cumartesi. Senin izin günün yani. Biraz dinlen. Ben de sana güzel bir gözleme yapayım, olur mu?
Anne bugün biraz işim var. Dönünce sana anlatırım.
Peki tamam. Ne zaman döneceksin?
Hmm, geç gelirim.
Oh.
Merak etme. Hoşça kal.
Güle güle.
Cumartesi günlerinizi bize ayırmaya karar vermenize çok sevindik Doktor Mauli. Bir günlüğüne bile olsa hastalarımız engin tecrübelerinizden faydalanabilecek.
Beni bu pozisyona uygun gördüğünüz için çok teşekkür ederim.
Doktor, Bayan Mancu'nun sancıları başladı. Enfeksiyon seviyesi yüksek, yaşı ileri. Doktor Goyal'a da ulaşamıyorum.
Ulaşamadınız mı?
Hayır, ailesi de ulaşamamış. Ya telefonu çekmiyor ya da kapalı efendim.
Aa, izniniz olursa hastayı görmek isterim.
Ama daha...
Aa, haftaya başlıyorum evet ama acil bir durum varsa yardım etmek istiyorum ben.
Bugün cumartesi. Evde olmalı. O yüzden açmıyor herhalde.
Çok teşekkür ederim Doktor Mauli. Hasta sizindir. Gidip hastanın eşine durumla sizin ilgilendiğinizi söyleyeyim. Bana beş dakika verin lütfen.
Tabii.
Evet.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Teşekkür ederim. Aa, bir saniye. Alo.
Alo, Kunal?
Mauli neredesin? Çabuk ol. Filmi kaçıracağız yoksa hadi. Filmlere geç girmeyi sevmem. Bunu biliyorsun.
Şey, film başladı mı Kunal?
Nasıl yani? Sabah söyledim ya sana. Sinemada buluşacaktık hani. Film üçte başlıyor.
Kunal, ben film saat altıda başlayacak sanıyordum. İşten sonra.
Cumartesi ne işiymiş hayatım? Tatil bugün. Bugün bizim günümüz. Sen demedin mi cumartesiler bize ait? Pazarları da ailelerimizle geçireceğiz. Hafta içi bir şey diyor muyum ben? Cumartesileri bahane kabul etmem, tamam mı? Duydun mu?
Kunal, gelemem.
Ne? Neden? Alo. Alo. Duydun mu?
Tatlım, eve gelince anlatırım olur mu?
Beş dakika içinde başlıyoruz.
Ah, tamam, geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.